Bir yerlerden bir ses duyuyorum arkadaşlar. Bir bebek ağlama sesi duyuyorum. Rüzgar'cığım, bebek ağlaması senden mi geliyor anneciğim? Ama buradan bir bebek ağlama sesi geliyor. Bu odadan mı geliyor acaba? Allah Allah. Burada da ağlayan yok. Dur bakayım, kapıdan mı geliyor ya? Nereden geliyor bu bebek ağlama sesi? Bir bebek ağlama sesi duyuyorum. Allah Allah. Bu taraftan geliyor Rüzgar. Gel. Gel anneciğim. Hemen ayakkabını giyelim. Aşağıdan geliyor galiba ya. Bu bebek ağlama sesi nereden geliyor olabilir?
Aa, dikkat yaptı.
Hadi ayakkabını giy hemen. Hadi bulalım o bebeği.
Tamam. Tamam.
Allah Allah. Biri bize şaka mı yapıyor? Biri bize şaka mı yapıyor anneciğim?
Kim yapıyor?
Bilmiyorum ama ben bir bebek ağlama sesi duyuyorum. Bak gene geldi buradan. Dışarıdan geliyor. Hadi yeleğini de giy anneciğim hemen. Hemen bakalım nereden geliyor bu. Allah Allah ya. Nereden geliyor bu bebek ağlama sesi? Sence nereden geliyor olabilir? Dur şu ışığımızı da kapatalım anneciğim. Geç bakalım. Allah Allah. Dur ay. Bir dakika Rüzgar'cığım bekle. Nereden geliyor bu ses ya? Hemen hemen bir bakalım anneciğim. Geç bakalım.
Hey, burada mısınız?
Dur bakalım nereden geliyor?
Burada değil bebeğim.
Bakayım. Buradan mı geliyor acaba? Dur bakalım anneciğim. Daha aşağıdan geliyor Rüzgar. Asansörden galiba, gel. Gel anneciğim. Buradan mı geliyor acaba ya? Sen duydun mu?
Evet, duydum.
Ha, bir bebek sesi. Biri bebeği mi unuttu yoksa biri bizi kandırıyor mu? Buradan mı? Gel buraya da bakalım hadi. Allah Allah arkadaşlar. Gel anneciğim. Aa, burada bir kapı var, gel. Hayır, buradan da gelmiyor. Gel anneciğim bu tarafa bakalım. Aa, bu ses de koş. Koş koş koş. Gel. Hemen asansöre binelim. Asansörden geliyor sanki. Allah Allah ya. Nereden geliyor? Ay sessiz olalım. Daha iyi duyuruz belki. Dur bakalım. Kulağını daya bakalım. Buradan mı geliyor? Evet, aşağıdan geliyor Rüzgar'cığım. Geç anneciğim bakalım nereden geliyor?
Ay, asansörde de gelmiyor.
Asansörde de yok. Aa, daha da aşağıdan geliyor. Bakın burada da yok arkadaşlar. Acaba garajdan mı geliyor?
Peki bakayım.
Dinle bakalım.
Burada da yok.
Ama sanki bu taraftan geliyor. Aşağıdan geliyor.
Bekle.
Bak.
Oradan geliyor. Hemen aşağı inelim. Allah Allah, bu garajdan mı geliyor bu bebek sesi ya? Rüzgar'cığım, senin oyuncaklarından olabilir mi acaba?
Yok.
Sen arabadan düşürmüş olabilir misin?
Yok.
Düşürmedin. Basma anneciğim.
Bu ne?
O acil durum butonu. Hadi gel bu taraftan. Geç bakalım. Gel gel gel. Bekle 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 beni. Bekle beni. Buradan mı geliyor? Gel geç bakalım. Geç. Aa, şu taraftan geliyor. Gel. Gel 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 gel. Gel bu taraftan geliyor galiba. Gel.
Araba geliyor.
Gel gel gel. Gel şurada sanki. Aa, bizim arabanın oradan geliyor Rüzgar. Eyvah. Bu bebek sesi de nereden geliyor? Gel. Duydun mu? Buradan geliyor. Koş. Koş. Koşmalısın hemen. Bakalım nereden geliyor? Buradan mı geliyor acaba? Yo, bak ben buralarda da görmüyorum bir bebek. Allah Allah ya.
Benim de arabam.
Sen şu tarafa bak bakalım. Bu taraftan mı geliyor? Nereden geliyor bu bebek sesi ya? Biri bebeğini mi düşürdü? Bizi mi kandırıyor? Ben anlamadım. Şuraya da bakalım gel.
Hı?
Bakalım. Yok burada da gel anneciğim. Gel. Gel. Acaba şu tarafta mı ya? Acaba arabamızın orada olabilir mi? Nerede olabilir?
Arabamızı.
Aa, bir arabamızın oraya bakalım hadi. Hadi arabamızın oraya bakalım. Orada olabilir mi?
Anne bakacağım.
Rüzgar, bak senin bebeğin mi? Bu ağlıyormuş bak. Aa, biz de bebek unuttular zannettik ya.
Anne aç kapıyı aç.
Tamam hadi arabam. Bak ya. Biz de sandık ki bebek sesi geliyor. Rüzgar oyuncağını düşürmüş arabadan. Hadi biz arabamıza binelim o zaman. Bay bay. Bay bay yap. Kanalımıza abone olun der misin?
Anne anne bineceğim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone tuşuna basıp, yorum yapıp, like atın. Görüşürüz.